Evet, şimdi bugün e, Granny bölüm gene başladı. Granny bölüm iki ile karşınızdayım. Şimdi yapmam gereken tek bir hamle var. At bunu. Şunun için hangi anahtar gerekiyordu? Safe key. Ha tamam, biliyorum onu. Sarı renkte. Ee, şimdik. Gel bakayım Granny'cik. Hatta ben seni ne yapayım biliyor musun? Bak ben seni ters yönüne yollayayım. Ben senin en güzelimi ters yönüne yollayayım. Hatta ben seni direkt vursaydım keşke ya. Ne zahmet ettim ki. Neyse hadi vurulma bakalım bu sefer. Ya da ben seni vurayım. En iyisi. Herkes için en iyisi bu. Üzgünüm Granny. Ama bunu yapmak zorundayım. Üzgün olsam niye yapıyorum ki? Yo, hiç, hiç üzgün değilim yani. Üzgün olsam yapmam. Bir şeye üzülüyorsanız yapmayın arkadaşlar. Yo, ben hiç üzülmüyorum. Ben zevk alacağım hatta seni öldürmekten. Gel buraya. Gel buraya, ağzına tükürdüm, gel. Burası arkadaşlar örümcek var bu arada burada. Ben biliyorum, oynamıştım bunu. Gel şuradan seni direkt şak diye böyle alnının çatından vuracağım. Hatta silahı da şuraya bırakalım. Şimdi karşıma çıkmasın da silahsızken. Safe key'i al, alın. Gel. Hadi bak, en son buraya attım. Bunun sesini de duyup gelmiyorsan senin ben kulağına tüküreyim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, tabanca burada. Tabancayı unutmayalım. Çekil. Ağız, beyzbol sopasını götümü sokmuş herhalde. Kan dolu ama. Benim vücudumdan zaten o kadar kan çıksa ölür lan bir insan kan kanamasından. Kan kanaması? Benim farklı bir dilim var arkadaşlar. Ben bak burayı hatırlıyorum abi. Burada örümcek var bir tane şerefsiz. Aa, mermiler var, güzel. Bak buradan kesin ne yapacağız biliyor musunuz? Örümceği tabanca şey silahla, pompalıyla vurmam lazım bence.
Yok amına.
Benim şimdi örümceği mi vurmam lazım? Ben onu nasıl tutturacağım ki? Yani eski zamanlarım olsa tuttururum da şu an. Hani P U B G oynuyorkenki zamanım diyorum arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın.
Tabii efendim.
Ölürsem bak sıçarım. Örümce Ah, düzeldi. Arkadaşlar kamera donmuş da örümceğe nasıl tabanca... Örümcek orada duruyor. Ben onu tabi tabancayla öldüreceğim. Of of. Bir dakika, dördüncü gündeyiz. Arkadaşlar ben o örümceğe birazcık daha yaşam hakkı vereyim. Çünkü video o kadar bir kısa olacak ki. Hiç yani ikinci bölümü atmaya değmeyecek video.
Bak bak köpek gibi geliyor, yemin ederim köpek ya bu insan. Sen insansan ben insan değilim ya. Ben insanlıktan çıkıyorum ya. Sen insansan ben insan olmak istemiyorum ya. Çok ciddiyim ya. Git lan başımdan. O ne? Ha şey tamam. Hatırlamıyorum ne olduğunu, boş verin. Granny insansa ben insan değilim arkadaşlar. Hadi bir şey çıksın şuradan bir yerden ya. Hiçbir bokta olduğu yok. Bir dakika. Babaanne burada değilsin değil mi? Bak burada bomba, ne bomba? Ebesininki ne bombası? Kalın bir şey var işte arkadaşlar ya. Boş verin. Ben şimdi arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum bir de. Silahım nerede benim? Üstte. <laughs> Bu şerefsiz beni. Buradan gelirsen ama ağzına sıçarım. Daha önce yaşadım çünkü arkadaşlar ben bu durumu. Lan bu tam arkamdan mı benim? Sanırım öyle. Ya. Ee, beyzbol sopasını götüme sokacak. O örümceğe ölmeden gitmem lazım benim buradan. Ananı sikeyim. Oradaymış. Saçındaki beyaz telleri kökünden koparayım. Lütfen git ya, lütfen ya. Hadi ya, beni daha çok uğraştırma beni ya. Arkadaşlar ben bir daha Granny oynamayacağım bu arada. Bu çok net. Bir daha ömür... Ha bir dakika. Granny'nin ikinci ve üçüncü sezonu vardı değil mi? Oynanır arkadaşlar. Onları da oynarım. Onları da oynarım isterseniz eğer ki. Hadi siktir git abi. Hadi. Hadi çöktürün hadi. Arkadaşlar onları da oynayabilirim bu arada. Tabancayı ben alsam örümcek beni fark etmeden. Hop. Hop. Ağzına sıçtım. Ananı sik. Hatırlastay. Bir dakika, bugün ölüyor muyuz? Lütfen bugün ölmeyin. Bir şans. Ha tamam. Bir şans. Bir dakika şimdi yemesin bizi kalktığımız zaman. Tamam kalkıyoruz, yemiyor. Arkadaşlar bu son hakkım. Tabloların arkasında falan bir bok vardır illa ya. Bekle abi, tabloların arkasında bu arada bir şeyler var gerçekten. Şunun mesela var bak, biliyorum. Kitap mı koyacağız buraya? Evet.
Bir dakika şimdi. Bir ne olacak? Aşağı mı atacaksın? Ha tamam, ölmem ki. Daha önce çok düştüm ben oradan, ölmem. Bak ense köküne şaplığa vurdu, bak şap etti. Game. Ha alta bir de kafan koymuş. Kafamız kapana girdi. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.